Takipçilerimiz tarafından çok sorulan bir sorumuz var. Bu arpa hasılıyla nasıl rasyon yapmalıyız? Hayvandan hayvana değişir arkadaşlar. Ben size sadece bir formül söyleyeyim. Her hayvanın canlı ağırlığının yüzde üçü kadar kuru maddeye ihtiyaç vardır. Bu yüzde üç kuru maddeyi hayvana verdikten sonra sonrasında vermiş olduğunuz yaş yemin mısır hasılı olur, arpa hasılı olur, mısır sılajı olur. Bunları çok rahat bir şekilde verebilirsiniz arkadaşlar. Kuru madde dengesini sağladıktan sonra arpa hasılı ve mısır sılajı çok rahat bir şekilde verebilirsiniz. Arkadaşlar en çok takıldıkları sorulardan bir tanesi, arkadaş bunun içerisinde yüzde seksene, seksene yakın su var. Ne gereği var bunu yapıyoruz diye. Arkadaşlar bakın, iki şekilde su verirsiniz hayvana. Bir direktmen su verirsiniz, bir de besinlerle su verirsiniz. Bu şekilde kışın hayvanın su ihtiyacı